Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Cities Skylines serisine başlayacağız. Ee, öncelikle oyun hakkında yani çok az bir bilgim var. Şöyle, e, bu yayını açmadan önce, yani oyunu yüklediğimden beri bir kere şehir yaptım. Onun dışında bir tecrübem olmadı. Onda da şehri güzel yaptığımı düşünüyorum. Bir on bin nüfusa kadar oynadım. Ondan sonrasında bıraktım. Şöyle bakalım, bir trafik soldan aksın. Ee, nasıl bir şey seçsek onu düşünüyorum da. Şu kumsallı, deniz kenarı sahilli bir yer, plaj tarzında bu olabilir aslında. Hadi biz bir deniz kenarı tatil yeri yapalım bir tane. Yeni serimiz hayırlı uğurlu olsun. Evet, bakalım bir sahil. Oo, Bu arada güzel görünüyor da yani sahili <laughs> kullanmak için bir genişletme yapmamız gerekiyor sadece. Hem de bayağı bir istiyor. Bir bu kötü oldu. Şimdi şehri kurmadan önce ne diyor? Yollarınızı yapın diyor. Tamam, yapacağız zaten. Sıkıntı yok onda. Ee, başlangıçta klasik bir baş... Allah, ne oldu lan? F P S dibe indi bir anda. Şimdi aa, kod farkı var bu arada burada bir. Yamuk yapmışlar burayı. <laughs> Şuradan bir tek yön seçmemiz lazım. Bu yol böyle. Bu yol da böyle gelecek. Şimdi devamında şuraya ben bir tane göbek koyacağım. Ee, direkt şehri ne tarafa doğru kursak ki? Şöyle sahile doğru gidelim biz ya. Şöyle bir göbek atsak buraya. Ama bu göbeği birleştirmek biraz sıkıntı olacak gibi geldi. Ee, istediğimi yapamayacağım gibi geliyor zaten şu an ama. Şöyle bir şey yapsak. Sizce? Bence <laughs> oldu. Şunlar biraz bir tık tilt etti beni ama e, peyzaj modu, yani peyzaj devreye girdiğinde onları düzenleriz. Şurayı da düzenleriz zaten, burayı güzel bir şeyler yaparız. Ee, burada ne sıkıntısı var? Ha, şu. Şunu şöyle yaptık mı düzeldi. Şurası çift yönlü olmak zorunda zaten. Orada sıkıntı yok. Tamam. Buradan sonrasında artık şunu kapatıp düz yoldan devam edebiliriz. Ee, şimdi ne tarafa doğru gitmek istiyorum diye düşünürsek ben sahile doğru gitmek istiyorum ama başlangıçta bütçemiz yetmeyecek buna. O yüzden biz mecburiyetten, ee, mecburiyetten bir hafiften şu tarafa doğru gidelim. Atıyorum. Şöyle gittik. Bunu gittikten sonra şurası yüksek bir tepe herhalde. Aynen. Burayı kamp map için kullanabiliriz bu arada. Ha, güzel bir yere benziyor. Kamp alanı falan. E, mod yüklemedim bu arada. Eğer önerdiğiniz bir mod varsa e, yorumlara yazarsınız. Bunu video olarak da atacağım ya.
Bunu nasıl bir yer yapısı şu an düşünemedim niyeyse. Şurası boş kalsa. Ben direkt şehri buradan kuracağım. Şuradan yavaştan başlayalım. Param yok diyor. Bana mı öyle gel? Heh, Allah'tan. Dedim para nasıl bitti? Daha yol yapıyoruz. Şuradan şöyle devam. Şöyle bir temelimizi attık. Bu temeli attıktan sonra yavaştan ev modlarına geçelim. Ee, evleri bu arada şekilsiz dizmek istemiyorum. O yüzden şöyle dörde dört, dörde dört şeklinde gideceğim. Küçük bir kasaba tarzında olacak. Müstakil evler. Şurası boş kalsın, bir şey yerleştiririz oraya. Hatta şöyle boşluklu boşluklu gideyim. Atıyorum şuradan iki boşluk verdik. Buraya yaptık. Aa, bu arada ben bunu yaparsam tamamıyla yapacak bunu. Şunu geri sileceğiz. Şöyle yaptık. Devam ediyorum buradan. Şöyle iki boşluk bıraktık. Böyle tam şeyli de gitmesin diye uğraşıyorum bir tık ama. Ne bileyim böyle dümdüz şeklinde. Aa, burayı unuttum, pardon. Bak şurayı yapabilirim. Burayı zaten ev bina dikmedim. Tamam. Şöyle bir yavaştan da zaman ilerlesin bu arada. Bunlar yerleşsin buraya. Şu boşluklara şey için bırakıyorum arkadaşlar. İşte hastanedir, karakoldur, parktır vesaire için. Daha al şu köşeye de bir tane yerleştir. Hatta ben şöyle şöyle yapsaydım daha mantıklıydı sanki. <laughs> Aa, boşluk kalmıyor ama böyle, pardon pardon pardon. Ha, kalmasa da olur aslında. Gerek var mı? Bir de böyle deneyelim bakalım nasıl olacak.
Ama şey, yani şurada iki boşluk kalıyor bu sefer. Tamam, sıkıntı yok. Bir tane şuraya şöyle atarız. İlk evler yapılıyor. Zamanı şöyle biraz hızlı saralım. Ne diyor burada? Şu an başlangıçta bir para kazanmak için şu bütçeleri kısabiliriz. Ee, kırk dokuz binimiz var. kırk dokuz binimiz kaldı. Ee, bunu elektrik işini halletmemiz lazım. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Ya, rüzgar türbününden gitmek istiyorum aslında. Daha doğrusu şu deniz türbünü daha güzel oluyor. Ee, ama elektriği yetirebilir miyiz, yetiremez miyiz bilmiyorum. Ben şimdi bunu buraya koysam bu ağaçlar gidecek ama değil mi? Şöyle iki tane attım. Vallahi gidiyor ağaçlar. Neyse ben orayı tekrardan ağaçlandırırım ya. Şöyle iki tane attım buradan. Elektriği de aldım buradan. Çektim buraya. Su işini halletmemiz lazım. Su çok uzak kaldı ama. Bu bir tık kötü oldu. Bu arada suyun yönü ne tarafa? Böyle gidiyor. Böyle gidiyorsa bu buraya, bu da buraya. Bunu bağladık. Buraya da bir elektrik lazım olacak. Şöyle bir tane de bu yamuk oldu. Sinirim bozdu bak. Şöyle yapsam yeterli olur bence. Oraya da bir tane buradan bunu mu çeksem daha faydalı olur? üç bin kar. <laughs> Evet, evlerimiz kuruluyor yavaş yavaş. Şimdi şurada ne kadar bir boşluk oldu? Şuralarda aslında küçük küçük dükkanlar yapabiliriz. Burayı zaten kullanamayacağız. Şöyle üçlü üçlü.
Şöyle aralarda boşluklar kalsın ki güzel bir görsel oluştursun diye istiyorum. Bakayım. Ya şekilsiz şemalsiz dükkanlar yapmasınlar. Tamam, güzel oldu. Bu arada şurayı silmemiz lazım ya. Burası. Heh. Tamam, evler yavaş yavaş yükseliyor. Nüfusumuz yavaş yavaş, insanlar da gelmeye başladı. Nüfusumuz oldu yüz seksen iki. Arabalar da geliyor yavaştan. Göbekten geçerek giriş yaptılar şehre. Tribünlerin ışıkları da güzel duruyor. Şuradaki ışık neymiş öyle ya? Ha, köprü. Tamam, daha bunlar artar zaten şu an. Ee, yoğun bir şekilde şey ihtiyacı var. Hmm, sanayi. Sanayiyi ne tarafa kuralım? Sanayi şuraya kurmak istiyorum aslında. Şöyle bir çeksek tamamıyla. Şunu doksan derece yap. Bu biraz şöyle yaptık. Bura olmuyor. Burada olmuyor. Şuradan çekersek şöyle bir sanayi elde etmeye çalışacağım da bir tık boşluklu kalacak. Aynen, boş kaldı. Ee, ne yapabiliriz? Şunu da ortasına çekeyim. Bu arada para kalmadı. Ho! Baştan sıkıntıya girdik biraz. Büyük bir sanayi yaptım başlangıçta. Bu kötü oldu biraz. Ee, sanayi normal yerleşebilirler. Bunda sıkıntı yok. Buna ayarlamaya çalışmayacağım. Sanayi de yavaştan kursunlar ama buraya uzak kaldı. Bizim bir nakdi ihtiyaca, yardıma ihtiyacımız var. Şunu biraz kıssam. Para düşüşü çok ağır oldu bir anda. Elektrik ve suyu nasıl sağlayacağız hiçbir fikrim yok şu an. O biraz sıkıntı oldu. Atık su çalışmıyor derken neden? Aa, harbi çalışmıyor diyor. Sebep? Bir sıkıntı yok gibi ama. Çalışıyor abi.
Para da yok. Ya bu muydu yani? <laughs> Ee, gençler bu sıkıntıyı nasıl çözeceğiz? Elektrikli su, sanayi şu an heh, para kazanmaya başladık. Tamam, güzel. Güzel abi. Şurada biraz daha ev yapalım. Biraz daha para kazanalım. Şuraya daha kurmamışlar evi. Buraları da kurmamışlar daha. Allah Allah. Ev ihtiyacı var, ev kurmuyorlar. Ne iş? Şurayı yaptım. Bir tane şuraya attım. Devamını siz yapın. Birazcık para kazanalım. Yağmur başladı. Bu oyunda yağmur da bitmiyor hiç nedense. Ee, diğer oynadığım haritayı ne diye sorarsanız oynadığım harita karlı haritaydı. O karlı haritanın da fırtınası hiç bitmiyor. Sürekli karlı bir şekilde fırtına. Ee, elektrikte sıkıntı çekmeye başladık. Bizim şuradan bir elektrik çekmemiz lazım oraya da. Nasıl çekeceğiz? Ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Yani şuradan çektirir mi bize? Alan boş değil. Şöyle yaparız biz de. Elektriği hallettik. Suyu halledemeyiz ama şu an. Elektriği hallettik de şu an elektrikte bir sıkıntımız oldu. Ee, şöyle bir elektriği yüzde yetmişe getirsek. Tamam, sıkıntı yok şu an. Her şey yolunda mı gençler? Şehir nasıl gidiyor şehir? Alo, bir şeyler söyleyin ya. Aha, ne oluyor? Susuzluktan geberiyorlar. Başkan su getir. Getireyim de. <laughs> Yarınıza kadar geliyor su ya, yetmez mi? Şöyle tam ortalığı alacağım. Çünkü bir daha para yetmeyecek. Denizin dibinde inşa edilmiş bilim adamı istasyonu. Sponsorlar ardında ünlü film. Okuyamadım devamını. Dur bakacağım şimdi. Ünlü film yönetmeni var. Denizaltı görevi balıklarla uyumak. O neymiş lan öyle? Ne demek elektrik yok? Bak. Bak ayıp ediyorsunuz. Böyle, öyle bir şey yok. Aa bak şu elektriği sizin seksen yaptım lan hadi. Hadi. Hadi paraya kıydım, seksen yaptım. Hala yok diyor.
Milyon bin iki yüz kazanıyoruz şu an, çok iyi. O zaman arttırırım gençler, sıkıntı yok. Ha. Oh, elektriğiniz de var. Da siz daha kurar yeni kurdunuz, nasıl battınız hiçbir fikrim yok şu an. Ya aslında ne diyorsun? Bu ne? Ha, tamam tamam. Ee, ev ihtiyacı var diyor. Yapalım hemen. Şuraya da ev yap. Oh, mecra olduk. İlkokul, sağlık ocağı, mağlık ocağı açıldı. Onları da şimdi şu aralıklara yerleştiririz. Şuraya bir tane çift boşluk olsun oradan. Şuraya şöyle atalım. Buradan da bir çift boşluk verelim. Şurayı dolduralım. Tamam. Şimdi burası bir küçük, eee, mahalle olacak. Yani bak şu kısım. Şu kısmı küçük bir mahalle yapacağız böyle. Kasaba tarzında. Ee, buradan da işte buradan yol çektik ya mesela. Şurayı da devam ettireceğiz. Buradan ayrı bir mahalle tarzında yapacağız. Ee, buradan da artık ilerleyip şu sahil kesimine böyle tam sahil şehri gibi bir şey yapmayı düşünüyorum. Ee, şu şey kısmını, hmm, şey kısmı yalnız konuşamadım. Çok güzel. <laughs> Neydi? Sanayi kısmını. Bu arada şunu kaldırmamız lazım. Bu ne olmuş böyle? Bu ne? Bir saniye. Ee, lan dur oraya, tam oraya ev yaptığını düşünsenize. <laughs> Tamam. Tamam, siz buraya sanayi kurarsınız. Ee, oraya sanayi kurarsa elektriği de şuradan alır diye düşünüyorum. Sonracığıma ne istiyor? Çöp istiyor. Tamam, çöpü de çöpü de sanayinin içine mi atsam ya? Böyle çöp uzakta bir yerde kalsın istiyorum. E, kirletmesin yani. Sanayinin ucuna koyarsam taşıyamam bir daha. Şuraya atayım ya. Buradan götürürler. Hı, çöp kamyonları yavaştan çıkmaya başladı. Elektrik yetmiyor diyor bu arada. Evet, harbiden yetmiyormuş. Ee, bir tane kömür santrali koysam. Daha sonra ben bunu kaldırırım. Bunda sıkıntı yok. Bunu şöyle attım bir tane. O, ne oldu bu ya? Çok eğimli gençler burası biraz.
Ona yapacak bir şeyimiz yok. Ee, çöp kamyonlarımız devreye girdi. Birazdan toplayacak çöplerinizi. Kurban Sokağı. Bu arada istediğiniz sokak, mahalle bir şey olursa isim vesaire yorumlara yazarsanız isimleri verebilirim. Aa, motora bak. Mehmet Akman. Acaba sizin isimlerinizi vesaire bu evde yaşayan kişilerin adını verebiliyor muyum? Ne bileyim, şunun adını değiştirebiliyor muyum? Aa, değiştirebiliyorum. Güzel. Şimdi dört bin. Biraz zamanın ilerlemesi lazım ki para kazanalım. Derken bizim bütçemiz neden düşüyor şu an? Anlamış değilim. Neden? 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 Düşürme daha, dur. Ee, şu ha, vergiler açılmış değil mi? Biz bir vergileri arttıralım şöyle bir on iki. Şimdi ne olacak? Artıyor geri. Tamam, güzel. Ee, beş yüz nüfusa ulaştık. Hatta beş yüz doksan sekiz altı yüz olacak şimdi. altı yüz nüfustan sonra e, YouTube için burada bir ara verebiliriz. yirmi dakika oldu. E, yirmişer dakikalık sıkmadan kısa kısa serilerle gideceğim YouTube için. Ama e, akşamları böyle yayına girip yayında oynayacağız. Oynamaya devam edeceğiz. E, YouTube'dan video olarak izleyen arkadaşlar da akşamları yayına katılabilirler. Saat dokuz, dokuzdan sonra ya da yedi sekiz arası bir yayına başlama saatimiz olur. Ondan sonra saat on ikiye kadar yayınlara devam ederiz. Ee, YouTube için burada bir ara veriyorum. Dediğim gibi eğer bir isteğiniz vesaire bir yapmamı istediğiniz bir şeyler olursa yorumlara yazarsanız yaparız. Ee, çünkü çok fazla hakim değilim oyuna. Bilmediğim şeylerde de beni aydınlatırsınız. Buraya kadar izlediyseniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.